Herkese merhaba arkadaşlar. Map eğitim serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün teleport sistemini inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi teleport sistemini inceleyelim arkadaşlar. İlk başta içten başlayalım isterseniz. Yani nasıl bir teleport sistemi oluşturabileceğinizi, oluşturul, oluşturabileceğinizi göstereyim hemen ben size. İlk önce bir ses açayım ben. Ses ses geliyor mu bilmiyorum. Audacity ile kaydediyorum ama Audacity ses oyun sesini kaydediyor mu tam olarak bilmiyorum. Şimdi geçelim arkadaşlar. Şimdi buraya gittiğimizde, tam oraya geldiğimizde teleport oluyoruz ya bir ya da buraya ya da buraya. Bu nasıl oluyor? En önemli kısımdır arkadaşlar bu bir map hazırlamak için. Şimdi buradan tam orada gördüğünüz gibi tam şurada, şuraya kötü gözüküyor. Tam şurada bir pressure plate'imiz var. Bu basınç plakası Türkçesi olarak buradan elektriği veriyor arkadaşlar. Bu elektrik komut bloğuna geliyor. Komut bloğu da şöyle. Hani biz T P atarız ya arkadaşlar. T P. T P atarız ve istediğimiz oyuncuya gitmek istiyorsak onun ismini yazarız. Burada da onun yerine arkadaşlar Q P, Q R bir de Q A kullanıyoruz. Mesela Q P kullanırsak arkadaşlar en yakındaki oyuncu olur. Q A kullanırsak bütün oyuncuları bu şeye teleportlar. Bu koordinata. Ondan sonra buraya bir spawn point çakmışız, yani spawn çakmak, evet. Spawn point koymuşuz. Mesela orayı ışınlandan buraya da spawn, orayı da spawn point ayarlıyor. Yani eğer böyle bu spawn point'ini oraya ayarlamazsanız öldüğünde tekrar şu başlangıç yerine yerinde doğacaktır. Bunun için aynen spawn point'i çakmalısınız. Çakın spawn point'i, evet. <laughs> Acayip bir şey dedik ama orada ne sallayın gitsin. Aynı şekilde burada arkadaşlar, burada da istediğimiz yere teleport olmasını istiyoruz ve şu koordinatlara giriyoruz ve spawn point'i buraya da çakmışız. Koymuşuz diyelim. Aynı şekilde de burada. Bu video iki dakika oldu. Ee, diğer bölümde de arkadaşlar bura gitti, bura gitti. Daha ne kaldı? Ee, en son bölümde map'i nasıl incelemesini falan göstereceğim. Burayı inceledik. Ondan sonra şu üst kısmı inceledik. Redstone kastırıyor bak. Bak görüyor musun bak nasıl kastırıyor. Bak. Hatta hiç kastırmaz. Yeah. Şöyle yapalım da hiç kastırmaz. Değil mi? Bunu öğretmi öğrettim herhalde size ben. Nasıl olacağını clock sistemin. Ve bu bu şekilde çok çok yavaş oldu.
Az kaldır. Ee, bir dahaki seferde arkadaşlar ne öğreteceğim ben size? Bir dahaki seferde arkadaşlar şu kısmı öğreteceğim. Şu kısmı. Bu kısım biraz zor, anlayam-, anlamayabilirsiniz. Ee, onu da öğreteceğim. Bu kısım nedir? Öbür videoya izlemek istiyorsanız. Mesela burada, e, buradan çaldığınız ite, yani, e, eşyaları. Mesela Mona Rıza tablosu neredeymiş bakalım. Mona Rıza tablosu buradaymış. Hardcore diyor bak. Buraya girdiğimizde burada bu, bu Adventure Map'in tamamladığımızda bu, bu görevi size Mona Rıza tablosunu veriyor. Mona Rıza tablosunu buraya atarsanız arkadaşlar size, size izin veriyor. Ee, size izin veriyor arkadaşlar. Yani nasıl anlatayım? Mesela buraya bir tane taş attık. Ne oldu, taş attık diyor. Bak mekanik ulan ne yap-, ne attığını bilmiyoruz mu biz diyor. Ama ben buraya taş attım. Doğru değil mi? E benim taş attığımı nereden biliyor? Öbür bölüm bunu çözeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Ciao. Hadi bay.